Merhaba kardeşler, tekrar devam ediyoruz. Filipililer 3. bölüme bakacağız. Ve Filipililer 3. bölüm hem Pavlus'un karakterini ve hayatına bakıyoruz. Motive eden nedir olduğunu, Pavlus nasıl dünyayı gördüğünü görüyoruz. Çok yakından bu bir çok samimiyetle anlatıyor. Aynı zamanda iman hayatlarımız nasıl oldu, önemli olan ne olduğunu ve güvencimiz nerede olduğunu görüyoruz. Filipililer 3. bölüm 1. ayet. Sonuç olarak kardeşlerim, yani sonuç olarak geldiği zaman da çok önemli bir toplam bir sonucu geliyoruz. Ve bu çok önemli oluyor. Tekrar kardeşlerim diyor. Pavlus baktığımız zaman da düşündüğümüz zaman ve biraz sonra okuduğumuz zaman da Pavlus yani biraz saygıdeğer bir insan olarak düşünebilir. Ama Pavlus konuştuğu zaman da, yazdığı zaman da, anlattığı zaman da kardeşlerim diyor. Kardeşler, baba değil, patron değil. Yani elçi olduğu halde elçi olarak yazmıyor. Kardeşler yazıyor. Sonuç olarak kardeşlerim, Rab'de sevinin. Bu harika bir şey. Rab'de sevinin. Pavlus hangi durumda bunu yazdığı zaman da hapishanede. Şimdi umut ediyor, serbest bırakılacak. Tekrar Filipililer tekrar göreceğini iman ediyor, umut ediyor. Ama şu anda yazdığı zaman da kendisi hapishanede. Hapishanede. Ve ne yazıyor? İyi zamanlarda, rahat zamanlarda, serbest olduğu zamanlarda, her şey iyi gittiği zamanda Rab'de sevinin demiyor. Ne diyor? Rab'de sevinin. Rab'de sevinin. Şimdi hapishanede mutlu etmek bir şey fazla bulunmuyor. Serbestlik yok, gezmek yok, kontrol yok. Gardiyanlar hayır dediği zaman da hayır. Gidemez, gelemez, yapamaz. Çok. Kurallar çok ve özgürlük hiç ama hiç yok. Ama Rab'de sevinin dediği zaman da sevinebilir. Neden? Çünkü o hapishanede Pavlus var ve Rab var.
Rab onunla beraber. Her şey Rab'la beraber görüyor. Her zaman Rabbin huzurunda oluyor. Rab vaat verdi. Rab kutsal ruh verdi. Rab onu kurtardı. Rab onu güçlendirdi. Rab her zaman da onunla beraber, bizimle de beraber. Ve bunun için Pavlus diyebilir ki Rab de sevinin. Sorunlarımız var mı? Acılarımız var mı? Problemlerimiz var mı? Var, var, var. Ama bunlar da sevinin demiyor. Rab de sevinin diyor. Dur, düşün. Ha bu sorun var. Ha bu acı var. Ha bu sıkıntı var. Ha bu problem var. Ha bu insan var. Dur. Rab de sevinin. Bunlar düşündüğünüz zaman da böyle böyle aşağı gidiyor. Depresyona doğru. Mahvetmeye doğru. Ama dur, bunlar da var. Bunlar bir yere gitmiyor. Ama bunlar hakkında her zaman da düşünmekte zorunda değilsin. Durup Rab'de sevinin, sevinebilirsin. Rab ne yaptı, ne vaat verdi, ne kadar harika, ne kadar dayandı, ne kadar sabırlı, ne kadar sevgi dolu, ne kadar lütufkar bana doğru, sana da doğru. O zaman da Rab'de sevinebilirsiniz. Pavlus hapishanedeyken bunu yazdı. Rab'de sevinin diyor. Size aynı şeyleri yazmak bana usanç vermez. Bana usanç vermez. Hem bu sizin için bir güvencedir. Tekrar yazmak. Bazen bir şey okuyoruz, biliyoruz. Bir şey okuyoruz, önce okumuşuz. Bir şey okuyoruz, anlıyoruz. Ama bizim için büyük güvencedir. Hatırlatmak. Çünkü bazen bir şey bildiğimiz halde unutmuşuz gibi. Tekrar söylemek tazelenir. Çok önemli bir şey. Kötülük yapan o adamlardan, o köpeklerden sakının. Kimden sakının? Kötülük yapan. Bazı insanlar hareketlerinden, konuşmasından görüyoruz, biliyoruz, anlıyoruz bu yanlış yapan, kötü yapan birisi. Ne diyor? Kötülük yapan o adamlardan, o köpeklerden sakının diyor. Dikkat et. O sünnet bağnazlarından sakının. Çünkü gerçek sünnetliler Tanrı'nın ruhu aracılığıyla tapınan, Mesih İsa ile övünen, insansal özelliklere güvenmeyen bizleriz.
Bir öğretiş geldi. Herkes Yahudi olsa da Yahudi olmayanlar da herkes sünnetli olmak zorunda kalıyorlar. Ama Pavlus ne diyor? Gerçek sünnetliler Tanrı'nın ruhu aracılığıyla tapınan, Mesih İsa ile övünen, insansal özelliklere güvenmeyen bizleriz. Bizleriz diyor. Pavlus Yahudi. Biraz sonra kendisi söyleyecek. Ama güvenmiyor. Birisi geliyor. Bu gerekiyor. Misal bazen bizim aralarımızda birisi gelebilir. Birisi gelirse, derlerse misal, Rabbin sofrası mayasız ekmek olmalı. Mayasız ekmek değilse kabul etmez olmalı. Mayasız ekmek ve şarap yok yok yok. Şarap mayadan geçmiş. Yok, bu kesinlikle hayır olmaz, mümkün değil. Bu uzun suyu olması lazım. Uzun suyu. Bunlar da yoksa yok. Rabbin sofrası kutlayamazsın. Bu bir öğretiş. Kardeşler tekrar şeriat altında koymak çalışıyor. Kurallar çoğalıyor. Bizi bir bağlılıkta yapmak istiyor. Önemli olan yüreklerimiz. Ekmek yok bir yerde, şarap yok bir yerde. O zaman da bisküviyle, evet bisküviyle ve su ile Rabbin sofrası kutlayabiliriz. Neden? Çünkü yürek meselesidir. Rab neden ekmek, neden şarap kullandı? Çünkü güzel, harika bir simge oluyor. Ekmek bu basit bir gıda. Hepimize yaşam veren, destekleyen. Şarap rengi olarak kan anımsatıyor. Bizi büyük bir gösterge oluyor, büyük bir yardımcı oluyor. Ama bir zamanlarda yoksa yok, Rabbin sofrası yine de kutlayabiliriz. Şimdi bunlar geliyorlar sünnet üzerinde. Ama ne? Bağlılık, ne? Kölelik, ne? Kural koymak. Ve derler ki Rabbin yolunda yürümek istiyorsanız dört dörtlük böyle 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 yapması lazım. Şimdi açıkçası bir şey anlatayım sizlere.
Rabbin yolunda yüz yüz yürümek istiyorsan, Rabbin sözü söylediği gibi birincisi Rab'be seveceksin. Tüm yürekle, tüm canınızla, tüm aklınızla, her şeyinizle Rabbi seveceksin. İkincisi komşular kendiniz gibi seveceksin. Bu iki kurallar, bu iki prensipler, bu iki önemli konular üzerinde tüm şeriat geliyor. Şimdi en önemli Rabbi tanımak. En önemli Rab'la beraber yürümek. En önemli Rab'la paylaşmak. Rabbi de sevmek. Rab bizi seviyor mu? Yüz yüz seviyor. Rab o kadar bizi seviyor ki biricik olanı verdi. Biz yaşayalım diye. Evet, Rab bizi seviyor. Rab bizim için bir yol açtı. Bizi kendi kendine tanıtıyor. Biz onu tanıyalım diye. Onun hakkında bir bilgi sahip olsun diye yerinde onu tanıyalım diye. Bu yardımcı oluyor. Ama hayat yaşadıkça, sorunlar geldikçe, sıkıntılar geçince, Rab'la beraber olduğu zaman da Rabbi daha da yakın tanıyoruz. Bu ne diyor? Rab sevgidir. Ama sorunlar geçtiğimiz zaman da Rab ne kadar bizi sevdiğini, ne kadar sabırlı olduğunu, ne kadar dayanma gücü sahip olduğunu, ne kadar lütufkar olduğunu daha da net görüyoruz. Rab tanımamız lazım. Rab'la beraber yürümemiz lazım. Çünkü Rab yeni bir şeriat, yeni bir kural, yeni bir din değil. Bizi onu tanımamız istiyor. Pavlus devam ediyor. Ben aslında bunlara da güvenebilirdim. Ne? Bu insanlar arasında. Bu aslında bunlara da güvenebilirdim. Eğer başka biri bunlara güvenebileceğini sanıyorsa ben daha çok güvenebilirim. Nasıl? 8 günlükken sünnet oldum. Kendisi yapmadı. Anası babası yapmış. Ama olduğuna göre kendisi bu güvencesi olabilir İsrail konusunda. İsrail soyundan, Benyamin oymağından öz be öz İbraniyim. Kutsal yasaya bağlılık dersiniz, Ferisiydim. Dindar birisiydim. Gayret dersiniz, kiliseye zulmeden biriydim. O kadar gayretliydi. Yasaya dayanan doğruluk dersiniz, kusursuzdum. Çok kuralcı, çok Ferisi birisiydi. Çok kural tutuyordu ve kusursuz diyebilirdi. 7. ayet. Ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar saydım.
Şimdi Pavlus insanlar arasında İbraniydi. Sünnet zamanında oldu. Dindarıydı, Ferisiydi, gayretliydi. Bunlar bir taraftan insanlar düşünebilir. Ha, Rab Allah onu hoşnut ediyor. Bak bu adama bak. Sünnetliydi. Tam 8. günde kurallarına göre. Bak bu adama bak. Ferisiydi. Çok yani eski ahitte çok sahip, çok bilgili oldu. Bu adama bak. Ne kadar dindar. Ne kadar kuralcı, ne kadar tutuyordu şeriatı. Bu adam bak ne kadar gayretliydi. Ne kadar hareketliydi. Bu adam az olsa da Rab ona hoşnut etmeli. Düşünebilir. <clears throat> Şimdi Pavlus ne diyor? Ne diyor? Bunları da bıraktım demiyor. Bunlar da güvenmiyorum demiyor. Bunlar da bahsetmiyorum. Bunlar da bir yana bıraktım demiyor. Ne diyor? Zarar, zarar. Yani faydası var olduğunu demiyor. Zarar saydım diyor. Zarar. İyi işlerimiz varsa, iyi işlerimiz varsa, iyi işlerimiz iyi. Ama Pavlus bu iyi işler, bu güzel işler insanlar gözünde zarar sayıyor. Rab sana bir iş verdi. Rab sana kullandı. Rab sana bir kapı açtı sana. Ne kadar harika. Hamdolsun. Hamdolsun. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman bunu güvenme. Güvenme. Ne? Zarar say. Evet, Rab bir kapı açtı. Rab sana bir hizmet verdi. Rab seni kullandı. Bir anda konuşuyorsunuz birisiyle. Ondan sonra kutsal ruh bir fikir, bir nokta, bir şey koyuyor aklınızda. Söylediğiniz zaman da tam isabet oluyor. Tam dokunuyor. Tam yardımcı oluyor. Hamdolsun. Ama sakin. Bu Rab'den olduğu için bunu sana bir ayıp bir şey değil. Rabbin önünde, ha Rab hatırlıyor musun? O günde o kişi geldiği zaman da o anlatıyordu. O anda bir fikir geldi bana ve anlattım ve ne kadar merhamet, ne kadar bereket oldu, ne kadar onu dokunduğunu hatırlıyor musun? Demeyeceğiz. Demeyeceğiz. Pavlus gibi bu zarar. Çünkü kurtuluşumuz bundan gelmiyor. Bundan gelmiyor, hiç gelmiyor.
Ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar saydım. Dahası var. Uğruna her şeyi yitirdiğim Rabbim İsa Mesih'i tanımanın üstün değeri yanında her şeyi zarar sayıyorum, süprüntü sayıyorum. En önemli ne olan ne? En önemli Rab Mesih tanımak. Rab Mesih tanımak. Rab Mesih hakkında bilgi sahip olmak değil. Rab Mesih hayatını ezberleyip her şeyi anlatabilecek kadar bir güç sahip değil. Rab Mesih, Rab Allah her şey bildiği gibi bilgi sahip olmak değil. Ne? Tanımak. Birisi tanıyorsan nasıl tanıyorsun? Birisi tanıyorsan nasıl tanıyorsun? İş yerinde ya da markette ya da kilisede, herhangi bir yerde nasıl tanıyorsun? Zaman onunla beraber zaman geçince. Bir zamanlarda biz kiliseci olarak paketleme yapıyorduk, hatırlıyorsunuz. Mülteciler için her şey toptan geldi ve biz gittik, pirinç, bulgur, şeker birer birer koyduk çuvala, ondan sonra tekrar doyduk ve kiliseci olarak yapıyorduk. İşler iyi ve zor. Yuvarlak yuvarlak gidip geliyorduk. Ve bazen de ilahi dinliyorduk, konuşuyorduk, şaka yapıyorduk ve bu zamanlarda daha da yakın birbirimizi tanıyorduk. Onlar bu iş yaptıktan sonra giderdik, otururduk, ne kadar harika mantı beraber yerdik. Birisi az yerdi, birisi iki kat yerdi. Herkes sevindi, konuşuyordu, kahkaha atıyordu ve daha da yakın tanıyorduk. Zaman geçince, normal hayatlarımızda, normal hareketlerimizde zaman geçince paylaşıyorduk, konuşuyorduk ve daha da yakın tanıyorduk. Şimdi Rab Allah aynı şekilde tanıyoruz. Şimdi kalkınca kutsal kitap okuduk. İyi, iyi ediyorsun. Ne kadar harika. Dua ettin. Ha, ne kadar güzel bir başlangıç oluyor. Ama kapıdan çıkınca Rab'la beraber çıkıyorsun. Dolmuş binince Rab'la biniyor. İş yerine varınca Rab sizinle beraber o işi vardı. Ve herhangi bir sorun, herhangi bir problem, herhangi iyi bir şey ne kadar olursa olsun o günde Rab sizinle beraber. Şimdi paylaşabilirsin onunla, farkında iyisen.
Farkında değilsen. Ama farkında değilsen o zaman tek başına geçiyorsun. Yapayalnız geçiyorsun. Rab var olduğu halde yapayalnız geçiyorsun. Ama Rab, bu insan ne kadar saçma konuşuyor. Nasıl bir cevap vereyim? Rab duydun mu? Rab gördün mü? Rab şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Rab bana göster. Rab <laughs> duydun mu? Ne kadar hoş bir şey değil mi? Rab'la paylaşıyorsun. Ve Rab daha da yakın tanıyorsun. Neden? Çünkü Rab vaat verdi. Rab kendisi açıkladı. Kendi karakterini gösterdi. Ama yaşadıkça daha da yakın tanıyoruz, görüyoruz. Ve gördüğümüz zaman da, yaşadığımız zaman da daha da yakın tanıyoruz. Bunun için Pavlus ne diyor? Her şey, her şey, her iyi işler. Yani Pavlus eski ahitte iyice biliyordu. İyice biliyordu. O süprüntü, o zarar, o iyi bir şey, yani övünmüyor. Bu tutmuyor. İyi işler yaptı Pavlus. Zaman zaman kutsal ruh onun üzerinde geldi ve mucizeler yaptı. Birisi hasta oldu, birisi ne kadar kötü bir durumda o yardım oldu. Pavlus bunu gördü. Pavlus bir parçasıydı. Rab onu kullandı. Bunlar da tutmuyor. Bunlar da ne diyor? <laughs> Zarar sayıyorum. Süprüntü sayıyorum. Ne en önemli olan? Ne önemli olan? Rabbi tanımak. Kardeşim, eğer Rab bana güç veriyorsa, hastalar şifa verebilirsem, süprüntü, zarar. Rab bana geliyor üzerimde ve peygamberlik yapabilirsem, bu zarar, bu süprüntü. En önemli olan, en önemli olan Rabbi tanımak. Rabbi de beraber yürümek. Rab, Tanrı ne olursa olsun onunla beraber zaman geçirmek. Diğer şeyler hiç yardımcı değil. Pavlus ne söylüyor? Yardımcı yerinde zarar. Zarar sayıyorum diyor. Süprüntü sayıyorum diyor. Öyle ki Mesih'i kazanayım ve kutsal yasaya dayanan kişisel doğruluğa değil, Mesih'e iman etmekle kazanılan iman sonucu Tanrı'dan gelen doğruluğa sahip olarak Mesih'te bulunayım. Mesih tanımaktan. İmanla.
Kutsal yasaya dayanan kişisel doğruluğa değil. Bir zamanlarda Rabbi tanımıyordum. Bir zamanlarda insan gibi yaşıyordum. Ne kadar pislik var, ne kadar iğrenç şeyler de var, ne kadar kötülük var, ne kadar bencillik de var, ne kadar öfke var, ne kadar yani düşünmek istemiyorum. Rab'be geldim. Rabbi beni dokundu, Rabbi beni temizledi, Rab kutsal ruh koydu, Rab ayaklarımı yeni bir kaya üzerinde koydu. Ve yeni bir yol bana gösterdi ve yürü. Ve benimle beraber yürüyor ve beni de yavaş yavaş değiştiriyor. Neden yavaş yavaş? Çünkü ben iyi bir öğrenci değilim. İyi bir öğrenci olsaydım daha da ileride olurdum. Ama ben yavaş yavaş öğrenen, yavaş yavaş değiştiren birisiyim. Hamdolsun Rab daima gücü çok. Hamdolsun Rab çok sabırlıdır bana karşı. Hamdolsun Rab beni seviyor. Hamdolsun Rab çok ama çok lütufkar. Ve her zaman dayanma gücü gösteriyor ve benimle beraber yürüyor ve beni yavaş yavaş değişiyor. O yavaş değil, benden yavaş oldu. Hamdolsun Rabbi çalışıyor. Ve bazen iyilik yaptım, bazı iyi şeyler de yaptım. Bu bana ait değil. Bu Rab'be ait. Bu Rab'be ait. İmanla Rabbi tanımakta, Tanrı'dan gelen doğruluğa sahip olarak Mesih'te bulunayım. Mesih'te tanımak en önemli olan. Ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişini, gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp ne yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum. Ne istiyor Pavlus? Ne istiyor Pavlus? Ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak. Yakında Diriliş Bayram kutlayacağız. Tabii ki diriliş olmadan önce ölüm var. Ve ölüm nasıl bir ölüm olduğunu hatırladıkça, anımsadıkça biz <laughs> mutsuz oluyoruz. Neden? Çünkü iğrenç bir işkence, iğrenç bir ölümden geçti Rabbimiz İsa Mesih. Ve Pavlus'un arzu, Pavlus'un istek, ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak. Bunu istiyor musunuz?
Ben açıkça dersem, kendi kendime baktığım zaman da böyle bir istek görmüyorum. O ölüm bakınca, o işkence bakınca, o acılar görünce büyük bir istek yok. Pavlus diyor ki dirilişinin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek. Pavlus onun acılarda ortak olmak istiyor. Anlıyor. Dirilmeden önce ne lazım? Ölüm. Ve Rab diriltti, hamdolsun. Yaşıyor, hamdolsun. Ama bu dirilişten önce ne kadar acı gördü, ne kadar işkence çekti, ne kadar korkunç bir ölümden geçti. Ve Pavlus buna ortak olmak istiyor. Tadına bakmak istiyor. Ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp ne yapıp ölümden dirilişine erişmek istiyorum. Bu son ayet baktığım zaman da kendi kendime bir soru soruyorum. Siz de paylaşıyorum. Bu iman yolunda yürüyoruz. Kutsal ruh içimizde yaşıyor. Rab Allah her şey hazırladı, her şey yaptı. Biz onu tanıyalım diye. Biz onunla beraber yürüyelim diye. Şimdi ne istiyoruz Rab'den? İbriş, acısız bir hayat, yeterli yemek, yeterli bir ev, yeterli bir şey. Herkes beni sevmesin ama hiç kimse benden nefret etmesin. Rahat bir hayat geçmek istiyorum. Mı? Yoksa Pavlus söylediği gibi ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişinin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp ne yapıp ölümden dirilişine erişmek istiyorum. İstiyor muyum? Kendi kendime soruyorum. İstiyor musunuz? Bu soru kendime bırakıyorum. Bu soru sizinle bırakıyorum. Hayat ne kadar tatlı, ne kadar istiyoruz, ne kadar harika. Ama gerçekten Rabbi tanımak istiyor muyuz? Tanımak istiyor muyuz? Ortak olmak istiyor muyuz? Rabbin dirilişine ortak olmak istiyor muyuz?
Düşün. Derin düşün biraz. Rab sizinle beraber kutsal ruh içinizdedir. Rab seni seviyor, sizi seviyor. Rab her zaman da lütufkar. Rab her zaman da sabırlı. Rab her zaman bize karşı daima gücü gösteriyor. Rabbi gerçekten bizi düzeltmek istiyor, bizi değiştirmek istiyor. Biz İsa Mesih gibi karakterli, çalışkan, dürüst, sabırlı, sevgi dolu, şefkatli, lütufkar olmamız istiyor. Rab sizleri bereketlesin. Amin.